Arkadaşlar e, bu seyir yardımcımız Echo Sounder, yani elektrikli iskandil. Alıcısı baş tarafta omurga hizasında olur. Suyun dibine sinyaller gönderir. Dipten çarpıp geri dönen sinyalin e, gidiş geliş zamanına göre de e, omurganın altındaki su derinliğini ölçer. Şimdi öncelikle cihazımızı açalım. Şimdi cihazımızı açtıktan sonra normalde şuradaki gibi siyah e, bir görüntünün ekranda görünmesi gerekiyor. E, Echo Sounder'lar bazıları e, kağıtlı olabiliyor, bazıları dijital olabiliyor. Kağıtlı olanlarda sürekli bir e, kağıt yazdırılması, yakma yöntemiyle kağıt yazdırılması e, geçerli. Dijital olanlarda da sürekli olarak ekranda görünüyor arkadaşlar mevcut değerler. Şu anda e, omurga altındaki derinlik kırk nokta yedi metreymiş. Toplam su derinliği de elli iki nokta yedi metre, elli bir nokta yedi metre değişiyor. Şimdi buradaki omurga altındaki derinliğe bizim burada vereceğimiz draft değerini toplayarak koyuyor. Ben buradaki draft değerini değiştirirsem bakın burada derinlik değeri de otomatikman değişiyor. Draft değerimiz on metre olsun örneğin. Şimdi omurga altındaki derinliği ölçtü, otuz sekiz metre göründü fakat hala ekranda bir görüntü yok. Biz burada yapacağımız şey e, ekranda gördüğünüz bakın kırmızı değerler var ve yeşil değerler var. Buradaki her bir şu grup farklı, bu grup farklı. Yani buradaki gördüğünüz bir, iki, üç, dört, beş tane kırmızı grubumuz var. bir, iki, üç, dört tane de yeşil grubumuz var arkadaşlar. Bunların hepsini depth range kısmından, derinlik e, mesafe skalası kısmından ayarlamamız lazım. Örnek veriyorum, şu anda bir numaralı range'in içindeyiz. bir numaralı range'de kaç metreden kaç metreye kadar algılayabiliyor? Bakalım. bir numaralı kırmızı range sıfırdan başlıyor. beş, on, on beş ve yirmi. Sıfırdan yirmi metreye kadar olan derinlikleri görüyor arkadaşlar. iki numaralı range'e tıklayalım.
iki numaralı range yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş ve kırk metreleri görebiliyor. Yani yirmiden kırk metreye kadar olan e, mesafeleri görebiliyor derinlik olarak. Şu an bizim derinliğimiz kırk yedi. kırk yedi metre üçüncü kırmızı grubunda olacak değil mi arkadaşlar? Yani kırk ile altmış. Ben burada üç numaraya tıkladıktan sonra normal şartlarda ekranımıza siyah görüntülerin gelmesi gerekiyor. Ekranda siyah görüntü gelmeye başladı. Şu gördüğünüz siyahlık, bu siyahlık ilerleyecektir. Sürekli hareket halinde olduğumuz için derinlik değerleri de değişecektir. Mesela şuradaki çizginin derinlik olarak değeri, hemen bunu üçüncü şu grubun altına hizaladığımda bakın kırk beş burası, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli. Hemen kırk altı değerine üzerine geliyor arkadaşlar. Şu anki derinliğimiz kırk altıymış. Yani olur da burada dijital olarak bu değeri göremesek de buradaki ekrandan e, derinliğimizin kırk altı metre olduğunu görebiliyor olmamız lazım. Ben eğer bu üçü dört kısmını alırsam ne olur? Yine e, Echo Sounder'ımıza görüntü gelmeyecektir. Çünkü dördüncü ekran altmış ile seksen metre arasındaki e, verileri veriyor bize. Hemen beşinci ekrana baktığımızda da o da seksen ile yüz arasındaki. Bu biraz daha spesifik görmemizi sağlıyor bu derinlikler. Yeşil bölgeye geçtiğimizde e, şimdi kırmızıları bitirdik. bir, iki, üç, dört, beş. Hemen yeşile başlayalım. altıncı skala buradan. sıfır ile yüz metre arası. Ben bu e, ayarı altıya alırsam bu sefer hemen alıyorum. sıfır ile yüz metre arasındaki görüntüyü bana verecektir arkadaşlar. Derinliği verecektir. Şu an kırk üç metrede sıfır ile yüz arasında olacağı için e, ben yine buradan e, derinlik bilgisini alabileceğim. Bakın şuradaki ekran artık değişti. Buraya geldi. Ben benim şu an referans aralığım buradaki sıfır ile buradaki yüz olacak arkadaşlar. Şu an e, siyahlık ilerliyor. Bu siyahlığın kaç metre olduğuna bakalım. Bakın şurada yirmi beş metre var. Burada elli metre var. Bunların her kaç tane bölmüş? bir, iki, üç, dört, beş tane bölmüş. Her biri beşer metreden kendimiz ilerleyebiliriz. yirmi beş şu uzun çizgi. otuz, otuz beş ve bakın kırkın çizgisinde. Yani şu an derinliğimiz kırk metre olduğunu anlayabiliriz arkadaşlar. Burada Şuradaki mark düğmesi e, çizgi çizmeye yarıyor. Olur da bir limana e, girmeden önce e, o limanı ayırmak istiyorsunuz. Yani bir sonraki gideceğiniz limanla e, o limanın Echo Sounder değerlerinin karışmasını istiyorsunuz. Bu marka basılı tuttuğunuzda arkadaşlar bir tane boylu boyunca çizgi verir ve bu çizgide e, bir önceki limanı bir sonraki limandan ayırmak için kullanılır arkadaşlar. Bu markı yaptıktan sonra da Echo Sounder cihazınızı normalde kapatmanız lazım. Limandan kalktıktan sonra mesela. Burada e, bizim için önemli iki menü var. Alarm menüsü. E, gemi kaptanı olduğunuzda sizin için çok önemli bir e, menü bu. Her gittiğiniz gemide bu alarmları e, aktif etmeniz gerekiyor. Alarmların bir tanesi Shallow Depth Alarm, yani sığ derinlik alarmı. Bir diğeri de Under Keel Clearance, omurga altı mesafe alarmı. Şimdi arkadaşlar, buradaki alarmı niye aktif ediyoruz? Bir kere ona bakalım. Buradaki alarmı aktif etmemizin nedeni, yani kaptanın bu menüleri aktif etmesinin nedeni, seyir süresince herhangi bir sebepten sığlığa doğru yaklaşıp yaklaşmadığımızın uyarısını almaktır. Normal rotamızda ilerlerken mesela hiçbir şekilde on beş metrelik suyun içine girmiyoruzdur. Yani o derinlikte suya gitmeyeceğizdir. Burada alarmı on beş metreye ayarlamışızdır ve on beş metredeki shallow depth alarm öttüğü zaman hemen bakarız arkadaşlar. G P S'ten ya da radardan hemen e, konumumuzu buluruz. Çevreye bakarız. Çevreden yine e, gerçek konumumuzu, nereye denk geldiğimizi kontrol etmemiz lazım. Çünkü sığlığa gitme ihtimalimiz olduğunu gösteriyor. Normal şartlarda bu Under Keel Clearance ve e, Shallow Depth alarmı şirket talimatlarında, sirkülerlerinde e, bununla ilgili kurallar e, konulabilir ki genelde e, B T M gereği, Bridge Team Management gereği e, bu alarmların bir ayarının olması lazım. E, benim daha önceden denk geldiğim alarmlarda e, yanlış hatırlamıyorsam Under Keel Clearance alarmı, yani omurga altındaki emniyetli su alarmı mevcut draftımın yarısı kadar. Bu ne demek? on metrelik draftım varsa beş metre, yarısı kadar e, suyun alt, omurganın altında e, emniyetli su mesafesi isteniyor.
Shallow depth alarmı da draftımın bir buçuk katı. Bu bir örnek. E, şirketler farklı talimatlar bunun için koyabilir arkadaşlar. Siz bu talimatlara uymanız gerekiyor. E, örnek verdik. Bu on metrelik draftla kalktığımız e, limandan bu shallow depth alarm ve under keel clearance alarmlarını bu şekilde ayarlıyoruz. Bu demek değildir ki kaptan gemiye ilk geldiğinde hemen bu shallow depth ve under keel clearance'ı e, alarmını kuracak ama sonradan değiştirmeyecek. Böyle bir durum yok. Her liman kalkışında bu alarmları aktif etmemiz gerekiyor draft değerimize göre. Burada omurga altı mesafesi beş metrenin e, altına indiği zaman derinlikte sığlığa doğru yaklaşmış anlamına geliyoruz arkadaşlar.